Sevgili arkadaşlarım, Pisagor bağıntısının böyle en sıkıntı yaratan ve en çok sorulan soru modellerinden birisi budur. Neyi var ki hocam, çok kolay ya. Tamam, başlayalım o zaman. Bakınız, A B C ve A B D olmak üzere iki tane dik üçgenimiz var. Aa hocam ben burayı çok rahat bulabiliyorum. Eğer ki doksan derecenin karşısı beş ise, yani hipotenüs beş ise, burası üç olunca burası hiçbir şey yapmadan ezberden dört santim olabiliyor. Niye? üç, dört ve beş özel üçgenimiz var. İyi de kardeş bana orayı sormuyor ama orası lazım. Değil mi? Hocam orayı sormuyor. Ya lazım burası. Şimdi üç, dört, beşten sen burayı buldun. Peki hocam burayı nasıl bulacağız? Şöyle bulacağız. Şimdi şu ortadaki beşi görme. Bunu iptal ediyorum. Görme. Ne çıktı? A, B, D dik üçgeni çıktı. Şimdi A B D dik üçgeninde bizim hipotenüsümüz, kö-, hipotenüsümüz kök altmış beş. Biz arkadaşlar kök altmış beşin karesini alacağız. Eşittir bu cepte. Şuradaki dördün de karesini alacağız. Şöyle dördün de karesini alacağız. Bu da cepte. Ya hocam burayı üç artı x olarak mı çözelim? Hepsine y diyerek mi çözelim? Vallahi hepsine y desek daha güzel. Bak. B'den D'ye kadar, B'den D'ye kadar olan uzaklığın hepsine sen y de. De de bir şey olmaz. O halde buraya bir y kare gelecek. Kurulum tamam mı? Bak doksanın karşısındaki arkadaşım burada. Dik kenarlarımdan birisi burada. Ben B'den D'nin hepsine y dedim. Y kare burada. Bu kare bu kare kökü kaldırır. Yani kök altmış beşin karesi normal altmış beştir. dördün karesi on altı. Burası da bildiğin y kare. At bu tarafa. altmış beş eksi on altı eşittir y kare. Burası kırk dokuz eşittir y kare olur. Ve ne olur? Her iki tarafı karekök ve karekök için alırsan yedi eşittir y olur. Gel bakalım şimdi. B'den D'ye kadar olan yer yediymiş. E üç santim buraysa yediden üçü çıkarırsan buradaki x'in de dört santim olduğunu çok rahat bulabilirsin. Anlaşıldı mı? Yani buracıkta bir zorluk yaşıyorsanız, üç ve x'li bölümde zorluk yaşıyorsanız uzunluğun tamamına y demeniz sizi kurtarır. Hadi bakalım, hepinize başarılar.